Bismillahirrahmanirrahim. 9. haftamızın son konusu. İsmi mevsul konusu. Çok önemli bir konudur arkadaşlar. Önceki dersimizde ismi işaretleri anlatmıştık. Şu an aslında ben size şurada zamirler, ismi işaretler ve isim mevsulleri özetleyen bir tablo yaptım. Burası önemlidir. İsim mevsuller nedir? Arapçada ne işe yararlar? Görevleri nelerdir? Türkçe'ye kattığı anlam nelerdir? Ve yani çıkış amaçları nelerdir? Bunları görmemiz lazım. Tabi bu derslerin devamı için arkadaşlar, dersler iyi, biz istifade ediyoruz diyen arkadaşlar, içerik ve videoların devamı için kanala destek olmak maksadıyla beğenip yorum yapmak kanala destek olma açısından önemli. Yani beğenip yorum yaparsanız bu kanal için kanalın daha da büyümesine sebep olacaktır. Ve gruplarda vesairelerde paylaşabilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz. Arapça eğitimi alanında kendi kanalımı, benim kanalımı tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik isim mevsullere. İsim mevsuller Türkçe'de yok tabi. Böyle bir konu yok aslında Türkçe'de. Arapçada nereden çıkmış, niye çıkmış bunları göreceğiz. Ve Türkçe'ye daha da önemlisi Türkçe'ye hangi ekleri ekliyor, bunlar önemli arkadaşlar. Tercümelerde zaten işimize en çok yarayacak olan edatlar işte bu isim mevsullerdir. Şimdi ve arkadaşlar özellikle YDS, YDT ve YÖKDİL'de Arapça ile ilgili bütün sınavlarda fark etmiyor. En az 2-3 tane soru çıkıyor. Mesela bu son YÖKDİL'de 3 tane isim mevsul sorusu sormuşlardı. Ben de zaten bir tane şuraya örnek bir soru yazdım. Birazdan göreceğiz ne olduğunu sorular üzerinde. Dikkatlice izleyin. Konu çok önemli. Çok basit bir şekilde konuyu size örnek üzerinde anlatmaya çalışacağım. Ama ondan önce, konuya geçmeden önce arkadaşlar her zaman terimler, kelimeler önemlidir. Bunları öğrenmemiz lazım. Gelelim buradan. İsmul mevsul arkadaşlar. Bir, konu başlığımız zaten bu. Daha da doğrusu arkadaşlar biz bunu nasıl şey yapabiliriz? Bu şu an göreceklerimizi kişiye özel isim mevsuller diyoruz. Kişiye özel isim mevsuller ne demek birazdan açıklayacağım. Bir, ismin mevsulü anlayacağız. Göreceğiz. Arkadaşlar cümletus sileti yani sıla cümlesi. Arkadaşlar ait, rabıt ve zamir. Bu terimleri öğrenmiş olacağız. Şimdi gelelim şu tabloyu öncelikle ezberlememiz lazım. Buraya dikkat. Şimdi hani dedim ya kişiye özel isim mevsuller demiştim az önce. Arkadaşlar ellezi müfret müzekker için kullandığımız bir isim mevsuldür. Peki müfret müzekker ya, bunu müennes için kullanabilir miyim? Hayır, kullanamayım. Kullanamam. Peki kişiye özel dedik ya, yani elleti müfret müzekker. Peki elleti nedir? Şu an müfret müennes. Peki bu müfret müennesi ben müzekker için kullanabilir miyim? Peki tesniye için kullanabilir miyim bunu? Çoğul için kullanabilir miyim? Hayır. Kişiye özel dedik. Arkadaşlar ellezani, elletani bunlar tesniyeler. Şunu bir kenara not edelim. Daha önceki derslerimizde de söylemiştik arkadaşlar. Bütün tesniyeler istisnasız, bütün tesniyeler i'raplar arkadaşlar raf halinde. Raf hali ne demekti? Yani fail, mübteda, haber olduklarında elifle olurlar. Değilse yayla olurlar. O yüzden zaten tesniyenin kaç hali var?
İki hali var. Arkadaşlar raf halinde elifle, nasb ve cer halinde ya ile.
Yayla.
Aynı şekilde elletani, elleteyni, ellezani, ellezeyni. Peki çoğulumuz neymiş? Ellezine. Ellezi müfret müzekker. Ellezani tesniye müzekker. Ellezine cem müzekker. Elleti müfret müennes. Elletani tesniye müennes. Bakın iki hali var. Arkadaşlar buraya dikkat. Cem-i müenneslerdeki lamlar iki tanedir. Artı cem-i müennesin 3 tane kalıbı var. Kaç tane kalıbımız varmış?
3.
Buraya dikkat. Ellati en çok kullanılanı, ellai ve ellevati de karşımıza çıkacaktır ki son sınavda bunu sormuşlardı. Ellevati, hatta şöyleydi. El feteyat, ellevati, onu da biraz şuraya örnek olarak yazabiliriz aslında. El feteyat nokta nokta nokta. Buraya hangi isim mevsul geleceğini birazdan orada göreceğiz. Arkadaşlar şimdi bu çekimleri ezberlememiz lazım. Buraya dikkat. Şunların üzerinde bir iki bir şey söyleyeceğim. Tesniyelerdeki lamlara dikkat edin arkadaşlar. Kaç tane? İki tane lam olduğuna dikkat edin. Cem müzekkerde kaç tane lam var? Bir tane lam var. Oraya dikkat. Bakın cem-i müenneslerde kaç tane lam var? İki tane lam var. Bunlara dikkat ediyoruz. Artı. Peki soru şu. Arkadaşlar şu tabloda gördüğünüz hangileri birbirine benziyor şekil olarak? Hangileri birbirine benziyor?
Müennes.
Bir bakın şöyle. Mesela elleziye benzeyen bir şey var mı? Mesela elletiye benzeyen bir şey var mı? Bakın dikkat. Elletiye arkadaşlar şu biraz benziyor. Ancak farkı ne?
İkili.
İki lam var. Buraya dikkat. Peki şunlara bir dikkat edin. Birbirine benzeyenler var mı başka?
Ellezi ellezi.
Arkadaşlar şu ikisi birbirine benziyor. Görmüyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ancak işte fark ne?
İki lam.
İki lam. Tesniyelerde iki lam. Tabi buradaki buraya cezim koymama gerek yok. İki lam varsa tesniyedir. Tek lam varsa cem müzekkerdir. Zaten sınavda YDS'de bunu sormuşlardı. Ben de buraya ekledim. Birazdan ona bakacağız. Tamam. Zaten hareke olmasına gerek yok. Ellezeyni, ellezine arkadaşlar. Burası önemli. Gelelim şimdi maddelerimize. Bunları okuyup örnek üzerinde bunları çok basit size anlatacağım. İsmi mevsuller mebnidirler demiştik arkadaşlar. Mebni ne demek? Ellezi. Yani bir yerde ellezi, bir yerde elleze, bir yerde ellezu falan olmaz. Her zaman ellezi ellezidir. İşte elleti aynı şekilde. Arkadaşlar bunlar marife olduğunu söylemiştik daha önce. Mebni olduğunu söylemiştik. Mebni olduğu zaman bunlar şimdi irap yapacağım. Cümle başında geldikleri zaman ne olurlar arkadaşlar?
Mübteda.
E peki mübteda olurlarsa irapları neyle olacak diyeceğim? Mebni oldukları için mahallen diyeceğim.
Mebni.
Cümle başında bunları görürseniz mübtedeun merfuun mahallen. Bu kadar. Peki üçüncü maddeye geçelim. Her isim mevsule onu marife yapan cümletus sileti hemen sonrasında gelir, sıla cümlesi gelir. Şimdi arkadaşlar buraya bir bakın. Ellezi diyorum ya. Ellezi ne demek? Ellezi ne demek?
Öyle ki.
Öyle ki olmaz ya. Öyle ki nedir?
Öyle bir.
Ellezi.
Öyle bir saçma çevirisi yok yani.
Ol bir şey ki.
Öyle bir çeviri yok. Saçma sapan çeviriyorlar. Öyle bir çeviri yok. Ellezi o ki. Mesela o gelen ki. Ya da işte eklerini söyleyeceğiz aslında.
Ol bir şey ki.
Arkadaşlar Türkçedeki aldığı ekler nedir biliyor musunuz? Türkçede sıfat fiil vardı.
Anası.
An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş.
Ar, dik, ecek.
İşte bu ekleri alıyorlar. Türkçedeki bu eklerin karşılığıdır. Bunlar da ne yapıyordu? Sıfat fiil. Şimdi o zaman tek başına bir anlam ifade etmiyor o zaman. Tek başına ne yapmıyor?
Anlam ifade etmiyor.
Arkadaşlar yok. O zaman bunlara ne gelmesi lazım?
Canlı değilen açmayın.
Bunları marifeleştiren asıl sıla cümlesi gelmesi lazım. Bunların hemen akabinde gelen cümleye ne diyoruz?
Sıla cümlesi.
Sıla cümlesi diyoruz. Burası önemli. Örnek üzerinde göreceğiz. Arkadaşlar sıla cümlesinde isim mevsule dönen bir zamir olmak zorundadır. Bu zamirin adına biz ait ya da rabıt diyoruz. Yani terim olarak bunun adı nedir bu zamirin?
Ait.
Ait ya da rabıt.
Ait ya da rabıt göreceğiz. Arkadaşlar ekstra bir bilgi. Cümleler nekire hükmündedir diyoruz. Cümleler nekire hükmündedir. Cümleler. Arapçadaki cümleler nekire hükmünde. Devam edelim. 6. madde. Bunlar cümle ortasına geldiği zaman her zaman marifeden sonra gelir ve onun nesi olur?
Sıfatı.
Sıfatı.
İşte zaten bir sıfat fiili olarak da çeviriyoruz. O ekleri alıyordu. Arkadaşlar 7. ve son maddemiz isim mevsuller nekire olan cümleleri marife bir isme sıfat yapmak için amaçları sadece budur arkadaşlar. Örnek üzerinde ne olduklarını detaylı olarak göreceğiz. Şimdi biz aslında şeyleri öğrendik. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Şöyle bir çıkmış YDS sorusu vardı. Buraya bir bakın. 4 tane şık koydum. Şuraya hangi isim mevsul gelecektir?
Ellezine.
Hangisi gelecektir?
C şıkkı.
Ellezine.
C şıkkı mı?
C.
B'den farkı ne?
Biri çoğul, biri tek.
Lam.
Arkadaşlar bakın B'de 2 lam var. C'de tek lam var. Peki burada dikkat edin. İsmi mevsulde sıla, bakın sıla cümlesiyle marife isimden sonra dedik ya ortada gelmiş. Arkadaşlar her zaman ipuçları vardır. Buraya dikkat. Etfal kelimesi nasıl bir kelime? Cemi müzekker. Bu bir. Buraya demek ki ne gelecekmiş? Cemi müzekker garanti. Bu bir. Peki bir de sıla cümlesi var bunun. Neresi? Bakın şurası. Şurası sıla cümlesi. Gördünüz mü? Buranın altına tamamen sıla cümlesi yazacağım. Arkadaşlar bakın burada bir vav var, gördünüz mü? Vavul cema'a diyoruz. Burada bir de hum var, gördünüz mü?
Evet.
Bunlar hepsi buraya aslında ne geleceğini bize söylüyorlar. Burada bir zamir olmak zorundadır demiştik. Bu zamir bazen açık olabilir burada olduğu gibi, bazen gizli olabilir. Şimdi birazdan vereceğimiz örnekte olduğu gibi. Burası tamam mıdır? Buraya dikkat. Böyle bir soru vardı. Arkadaşlar şöyle bir tablo yaptım. Burası çok önemli bir tablo. Bakın zamirler huve, huma, hum, hiye, huma, hunne. Bunların ismi işaret yakın ve uzak ve isim mevsul çekimlerini bir arada verdim. Aslında tamamının çekimi aynı bakın. Hepsi birbirine. Huve'nin ismi mevsulü ne? Ellezi.
Ellezî.
Huve'nin ismi işareti ne? Haza ya da zalike şeklinde. Geliyoruz son olarak arkadaşlar. Az önce bir madde söylemiştim ya. Bakın dikkat. Er-racül nedir burada? Müptedadır. Yakraul Kur'an kısmı nedir arkadaşlar? Haber. Peki bu normalde müpteda haberdir. Sıkıntı yok. Adam Kur'an okuyor. Bitti. Peki ben şunu arkadaşlar sıfat yapmak istiyorum. Ben bunu sıfat yapmak istiyorum ya. Peki cümleler az önce şöyle bir madde yazdık. Cümleler nekiredir dedik. Peki cümle nekire ise marifeye sıfat olur mu arkadaşlar? Olmaz. Peki bunu nasıl çözmeliyiz? İşte araya bir ne koyacağım? Bakın şuraya İsmi mevsul koyarak bu problemi çözmüş oluyoruz. Tek geliş amaçları budur. Nekire olan cümleleri marife olan bir isme sıfat yapmak için geliyorlar. Er-racul ellezî yakra'ul Kur'an'ı. Peki zamirimiz nerede? Arkadaşlar zamir gizli burada. Huvedir yani o da.
Huve.
Dedik ya bazen zamir olmak zorunda. Bazen gizli bazen açık olacaktır. Burası böyleydi. Son olarak buraya hangi isim mevsul gelecektir arkadaşlar? El feteyat, cemü müennes. Şu üçünden bir tanesini getirebilirsiniz.
Evet.
Son sınavda da böyle bir soru vardı. Son YÖKDİL'de ellevati'yi buraya koymuşlardı. İstediğinizi koyabilirsiniz. 3 tane zaten 3 taneden istediğinizi kullanabilirsiniz cemü müennes. Tamam? 3 taneden herhangi bir tanesini koyabilirsiniz. Arkadaşlar isim mevsul bu kadar.